Ülkücü şehit Ahmet Kerse, Gaziantep'te sağ görüşlülerin öldürülmesinin intikamını almak için sigara alma bahanesiyle girdiği sol görüşlü bakkal sahibini 22 Mayıs 1979'da öldürme iddiasıyla idam cezasına çarptırılan Ahmet Kerse, 1980 yılı Şubat ayında Kilis'te yakalanarak gözaltına alındı. Çıkarıldığı 12 Eylül mahkemelerinde bütün şahitlerin aleyhine ifade vermeleri neticesi tutuklandığı bir yargılamadan sonra 8 Temmuz 1981 tarihinde idam cezasına mahkum edildi. 31 Ocak 1983'te infaz edildi. Adana Bir Nolu Sıkı Yönetim Mahkemesi'nin verdiği karar askeri yargıtayca onaylanınca infaz Gaziantep cezaevinde gerçekleştirildi. İnfaz onay kararının resmi gazetenin mükerrer sayısında yayınlandığı 28 Ocak gününden 1,5 gün sonra gerçekleştirildi. 25 yaşında idam edilen Gaziantep'li Ahmet Kerse, ODTÜ, Gaziantep Eğitim Enstitüsü 1. sınıf öğrencisiydi. Uykudan uyandırıldı. İdam cezasına çarptırılması üzerine ölüme mahkum edilen diğer sanıklar gibi ayrı bir hücrede tutulan Ahmet Kerse, asılarak infaz edilmek için 31 Ocak 1983 günü saat 03.30'da hücresinden alındı. Hücre dışına çıkartılan Kerse'nin uykudan uyandırılmış olması nedeniyle bir mahmurluğunun mevcut olduğu, ilk önce bir irkilme görüldüğü belirtilen infaz tutanağında kısa bir süre sonra da heyecan ve tedirginliğin göze çarpmadığının tespit edildiği ifade edildi. Tutanaklara göre Ahmet Kerse, hükmün infaz edileceği yere çok yakın koridorda daha önceden hazırlanan masa başına oturtuldu ve hakkındaki idam kararının onaylanıp infazının resmi gazetede yayımlandığı belirtildi.
İnfaz günü görüşmeci masası alınmış, infaz tutanağına göre Kerse, ben gecenin bu saatinde kaldırılıp buraya getirilmemin nedenini ilk başta, yani uyandırıldığım anda hissettim. Keza bir gün öncesinden, yani sabahleyin hücrenin bulunduğu kısımdaki eşyaların alınmasından dolayı hissettim. Bu saatte uykudan uyandırılınca vaktin geldiğini anladım, dedi. Kerse'nin konuşması sırasında heyecan ve direnmeye yönelik bir reaksiyon göstermediği yazılan tutanakta, yüz mimiklerinde bir değişikliğin olmadığı da kayıt altına alındı. Son mektubu ailesine verildi. Ahmet Kerse'ye son arzusunun olup olmadığı ve mümkün olan arzularının yerine getirileceğinin bildirilmesi üzerine babasına mektup yazmak istediği belirtilen tutanakta. 2 sayfalık mektubun incelenmek üzere Gaziantep Cumhuriyet Savcılığınca alınıldığı yazıldı. Ancak gözlemci mektubun daha sonra ailesine verildiği bilgisini aldığını söyledi. İstemi üzerine getirilen din görevlisiyle selamlaşıp görüşen Kerse, tutanaklara geçen son sohbetinde dini vecibelerimi yerine getirmek istiyorum. Ancak uykudan yeni kalktığım için abdestim yoktur. Abdest aldıktan sonra bu işe başlamak istiyorum dedi. İdama giderken devlete zeval gelmesin dedi. Din görevlisinin Allah hiçbir kulunu merhametinden ve şefkatinden yoksun bırakmasın sözünü tekrar ettiği belirtilen Kerse'nin dini vecibesini Allah devlete ve minnete zeval vermesin sözüyle tamamlandığı anlatılan tutanakta. Kerse'nin son olarak arkadaşlarım cezaevi personeli namına cezaevi müdürü ve cezaevi başgardiyanı ile vedalaşmak, helalleşmek istiyorum dediği isteminin de yerine getirildiği yazıldı. Veda amellerin ithamı sonunda sanki buyurun gidelim dercesine bir hava ve duruma girdiği müşahede edildi. Akabinde kollarını arkaya alarak en ufak bir direniş dahi göstermeden kelepçelerinin takılmasını bekledi. Kelepçeler takılarak ölüm cezasının asılacağı sehpanın yerine getirileceği kısma hareket edilerek sehpaya saat 04.13'te çıkarılarak ip boynuna geçirildi. Hükümlü son söz olarak duasını yapacağını belirtmesi karşısında kendisine duasını yapması için müsaade edildi. Hükümlü Allahu Ekber sözcüğünü 3 defa tekrarladıktan sonra dini inançlara göre duasını tamamlamasına müteakip cellat tarafından sandalyesi alınmak suretiyle asıldı.
Ceset 20 dakika ipte asılı kaldığı süre içerisinde doktor tarafından muayenesi yapıldı. Öldüğü tespit edildikten sonra saat 04.33'te ceset yere indirildi. Hükümlünün asılmasını mütakip cesedin evvela bir gerilim akabinde kasılmayla birlikte ayaklarının hafif açılmasıyla dizden itibaren yukarıya doğru çekme meydana geldi. Ölümü müteakip diz bağlarının gevşeyerek ayaklarının dizden itibaren sarktığı, ağızdan sıvı mayinin geldiği tespit edildi. Son mektubu babasına yazdı. Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın adıyla diye başladığı son mektubunda babasına seslenen Ahmet Kerse, "Değerli babacığım, sana bu mektup belki son mektubum, son satırlarım olacak. Bir gün hepimizin çıkacağı o ilahi huzura çıkacağız. Ölüm her kula borçtur. Ancak Yüce Allah hayırlı ölüm ve imanla gitmek nasip etsin. Size son sözüm. Benim ölümüm ancak ve ancak Allah rızası için. Vatanımın ve milletimin devletin yok edilmek istendiği bir zamanda sahipsiz iken sahip çıkmak ve Allah rızasına kavuşmaktır. Şunu herkes bilsin. Ölümümden kimseyi sorumlu tutmayın. Kimseye kırgın ve dargın değilim. Beni seven, soran herkes hakkını helal etsin. Yüce Allah bize şöyle buyurur. Andolsun ki sizi can, mal, evlat ve sabırla imtihan edeceğim. Muhterem babacığım, başka yazacak bir şey bulamıyorum. Zaten dünya adına konuşma ve yazma fitne doğurur. Benim amacım Türkiye'mde fitne, küfür, kızıl, emperyalizmin oyunlarını bozmak. Şu cennet vatanı ikinci bir Afganistan gibi kale yaptırmamak içindi. Şimdi Allah ve onun kutlu yolcularına teslim ediyorum. İsim yazmaya gücüm yok. Tüm aile fertlerine, anama, akrabalarıma, soranlara ayrı duygularla selam eder, Allah'tan rahmet ve hidayet dilerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ülkücü Şehit Ahmet Kerse'nin ülküdaşlarına mektubu. Allah'ın eli bu davanın üzerinde. Tökezlemek, sürünmek, yakalanmak yok. Hakime küfrettim. Hakim put. Vicdanı adaletin görkemli sarayından, sarayın mücerret bekçisinden, görünmez koruyucularından azade, kişiliği silik.
Benim böylesi muğlak bir kişilikten ne alıp veremediğim var. Baktı önündeki yazılı müeyyidelere. Kırdı kalemi. Küçük dilinin dönmesiyle çıkardığı kahkahayı duydum. Onun haline güldüm. Güya sinsi gülüyor. O kim bilmem. Maddesi kim? Her şeyin vasıta olduğu bu dünyada oluşlara basamaklık edenlere kızmaya hiç gerek yok. Doğru olan gücün ve tedbirin kâr etmediği yerde durup tevekkül etmek. Her daim ona sığınmaktır. Karanlığı aydınlık bilmek, mutlu olmasını öğrenmektir. Her zaman ve mekanda Yüce Allah'a dayanmak biricik yol. Tabii yol bilene. Allah'a iyi bir kul olmalıyım. Bütün uğraşım, çabam bu yönde olmalı. Şayet nasipse şehadet şerbeti içmek. Beni bu mertebeye getiren mazimle övünmeliyim. Şehit olmak her er kişiye nasip değil. Bil kıymetini. Bu büyük mertebeye ulaşmak için Allah'ın sevgilisinden, Bedir Harbi'ne katılmak için izin isteyen sahabenin çırpınışları unutulur mu? Cennet müjdelenmiş, ağaçları altında ırmaklar akan, güzide köşeler. Hakikat bu. Geçici zevklerin süslediği ve hayal olarak hafızalarda silikleşen anlık dürtülerin ürünü, anlık süprüntülerin ve ehemmiyeti ne kıymeti vardır. Mutlak mutluluğa gark olmak varken, izafi saadetin çeşnisine kapılıp kanmak, kandırılmak ve ayıp bir şey. Çok kötü bir hal. Hayır, kanmadım, kanmayacağım. O gün yeniden dirilişimdir, pak ve saf halimle. O an ölmek değil, yaşamaktır. Allah yolunda ölenleri ölü bilmeyiniz. Onlar diridirler. Onlara cennet müjdelenmiştir. Virajı dönmek ve has bahçesinin güllerini derlemek, derleyeceğim renk renk gülleri. Sonra da koklayacağım doyasıya. Ben ilk değilim. Uzayan zincirin bir halkası olacağım. Ardım sıra bu zincirin bir halkası olabilmek için didinenler, çalışanlar çok. Heyecanlı bekleşen kalabalık var. Allah'ın eli bu davanın üzerinde. Tökezlemek, sürünmek, yakalanmak yok. Sinemiz demir, yüreğimiz çelik. Kötülükleri boğmak, iyilikleri yaşatmak için hep mücadele, hep mücadele. Bir an olsun bile gaflet uykusunda kalmak yok. Gafleti sevmek, şeytanın çelmelerine kanmak ölümdür. Gerçek ölüm. Doğruyu insanlara duyurmak için savaşmak lazımdır.
Anam köyde. Son günler sık sık rüyama girer oldu. Ağlamaz anam, hep güler. Bir şehit anası olacak. Keyfi bu yüzden. Heyecanı, gönlündeki haz, ılıklılığı bu sebepten. Titrek anam elleriyle bazı kereler yüzünü örter. Ben idam sehpasına yürürken anam karalar bağlamaz. Bilir, inanır ki oğul ölmedi, yaşıyor. Bu dünya hancıların konakladığı bir misafirhane. Buradan göç eden bir başka alemde ebedi yurt evinde yaşar. Anam yeşil yemenisini hiç başından eksik etmez. Allah örtünün dediği için örtünür. Anam ülkü sahibi yiğitleri över. Babam da öyle. Babam süslü hayat yaşamak uğruna zillet illete boyun eğen, bel kıvıran, yılanlaşan insanları sevmez. Kötülerin baş düşmanıdır. İnsan Allah'a inanmadıkça yüce ülküleri yakalamak için cehd ve gayret sarf etmedikçe o adama insan denmez. Hele halife hiç denmez. Her adam insan değil, her insan da halife değil. Bu biline. Sabırsızım, içimde sevinç coşkusu, kulaklarımda Kur'an kıraatı. Ben uçmak istiyorum uzaklara, pak mekanlara, gül ekenlere, çiçek dikenlere uçmak. Bükülmeyeceğim, kırılmayacağım. Bu emanet olan beni yüce Yaradanıma helaliyle teslim edeceğim. Ölsem bile ölmeyeceğim. Varın siz anlayın. Ben insanlara dayanmadım ki yıkılayım. İnsancıklardan medet ummadım ki zarara, ziyana gireyim. Ezel ve ebed olan Yüce Mevla'ya gönül verdik. Onun içindir ki bu dava sönmez, bitmez. Çapulcuların çökmesinden, kaçmasından etkilenmez. İlahi kelimetullah diyen diller lal olmaz. Allah diye inleyen güller solmaz. Tekbir getiren, tesbih eden güller solmaz. Susmayacak hakkın dili. Gaziantep Cezaevi.